Arkadaşlar hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber genel piyasayı kontrol edeceğiz. Bitcoin tarafında neler oluyor? Buradan daha da geri çekilme gibi bir imkanımız var mı? Ve oluşan bir boşluğumuz var arkadaşlar haftanın açılmasıyla beraber. Amerikan borsaları bugün de kapalı, pazartesi de kapalı ama ondan sonra açılacağını biliyoruz. Bugün zaten resmi tatilleri diye biliyorum ben. Şimdi arkadaşlar Twitter'dan bir şey paylaştım sizlere videoya başlamadan önce. Ee, şöyle yazdım. on dokuz bin sekiz yüze kadar boşluk oluştu. Bu hafta bunu bir şekilde doldurmaya çalışacaklardır. on dokuz bin altı yüz üstünde kaldığı sürece problem yok. yirmi dört bin dolar seviyesine kadar B T C zorlayacaktır. Kısa vadede işlerini hallettikten sonra her şey daha net olacaktır diye paylaştım. Grafiğin son durumu bu. Şimdi o grafiğe geçiyorum aslında. Bakın hafta nerede açıldı? Ya şöyle söyleyeyim, aşağıda boşluk bırakarak yükselmek pek fazla istemez Bitcoin bu taraftan. Şimdi bu boşluk şeyi sordurmaya başlayacak. Acaba buradan aşağı sarkar mı? Şimdi herkes almak istiyor arkadaşlar, onu da size söyleyeyim. Yani herkes almak isterken şu anda bu boşluk gerçekten çok faydalı oldu herkes için. Bir de aşağı düşmesi mantığıyla bakıyorlar. Aslında doğru olan taraf da bu. Bu boşluğun doldurulması lazım mantığıyla biraz geri çekilebilir diye görüyoruz biz. Bu alamayanlar için inanılmaz bir fırsat olacaktır. Bakalım bunu yapacaklar mı? Çünkü üst taraflarda da boşluklar var. Belki de ilerleyen zamanlarda sırf burada boşluğu bırakıp yukarı döndüğü zaman tekrardan bu boşluğu doldurmak için aşağıya inebilir arkadaşlar. Böyle bir senaryoda aktif hale gelme şansı var. He, şuna da bakmak lazım. Destek ve dirençlerde miyiz diye bakmak lazım. Tether'ın dominansını arkadaşlar destekten biz tepki aldık. Geri çekilmesi normal karşılanabilir. O yüzden dikkatli olmamız lazım. Total market cap'te de dirençteyiz arkadaşlar. Bak görüyor musun? Kıramıyoruz ama aşağıda çok kolay düşmüyoruz. Bakın şunlara da konuşmam lazım. Uzun zamandır böyle tek mum falan biz görmüyorduk arkadaşlar. Yani ayı piyasasından sonra ilk defa böyle bir mum gördük. Gerçekten hareketleri tahmin etmek şu anda zor. Şöyle zor. En, en azından şunu biliyoruz. Bitcoin artık yukarı yönlü bakılmak zorunda olan bir üründür arkadaşlar. Çünkü küresel taraf dönüyor. Bitcoin'de dönmesi lazım mantığıyla bakıyoruz. Burada önemli olan kısa vadede geri çekilir mi diye bakmak. Yani Total iki tarafında mesela direncin üzerine attık. Bak üzerine attık. Aşağı mum saldı. Yetmedi. Güç çok fazla şu anda piyasada. Yani aşağı kolayına bunu bırakmıyorlar. Demek istediğim bu. Yani şu anda biz desteğin üzerindeyiz. Bir de şurada destek bölümümüz var. Direnç bölgesinin üzerine kırdıktan sonra tutunmayı başardık. Yani şöyle bir mum geliyor ama yedirmiyorlar aşağı yönlü. E şu anda ben gerçekten meraktan izliyorum. Şu günlük R S I tarafında bir şişkinlik var. Bunu bir şekilde söndürmeler lazım. Bakalım nasıl yapacaklar. Düz, düz bir şekilde bile gitse bunu bastırabiliyorlar. Yani illa düşmek zorunda değil. Ha, teknik ne diyor sana? Teknik diyor ki biraz geri çekilmesi lazım. Teknik şu anda bunu söylüyor bizlere. Bak aşağıdaki destek konumu ise on dokuz bin altı yüz. İşte bu yüzden de diyorum ki ben on dokuz bin altı yüz kritik destektir. Burası kırılmadığı sürece problem yoktur. Aynen yola devam eder. Bu şekilde yoluna devam eder diye düşünüyorum. Yani mesela burada bile sert yükseldikten sonra arkadaşlar biraz geri salıyor. Bakalım bunu yapacak mı? Şu an çünkü Çok güzel gitti Bitcoin tarafı. Alım fırsatı herkese vermeye çalışırsa tehlike ulaşabilir. Yani bunu da izleyerek göreceğiz aslında. Buna çok fazla yorum yapamıyorum açıkçası. Şimdi ben her şeye geçtim. Kısa vadeye de geçtim. Burada bir üçgen var. Yukarı yönlü kırılıyor. Üçgen hedefi yirmi altı K yirmi sekiz K aralığı. Henüz daha yirmi K'lardayız, yirmi bir K'lardayız. Yani daha yolumuz çok çok uzun arkadaşlar gördüğüm kadarıyla. Ve burası bence çok önemli bir kısım. Direnç noktasındayız deyip duruyorum ya ben haftalık bazda. Bak arkadaşlar, buranın üzeri boşluk. Yani buranın üzerine de biz atıyorsak yirmi bir bin altı yüz seviyesinin üzerine atarsak önümüzde bir engel kalmıyor. Yani yirmi dört bine kadar zorlayabileceğimizi ben düşünüyorum. Tek mum beklentim vardı. Sonunda geldi. Şöyle söyleyeyim. Bu geldikten sonra ne bekliyorsun diye soranlar için de çok ufak kırmızı mumlar aşağı yönlü şöyle. Ondan sonra bir kere daha yukarı yönlü mum bekliyorum aslında. Yani aslında senaryo aynen şöyle olmasını bekliyorum. Yani tek mum bu şekilde devam eder biraz daha sonra bir tek mum da yoluna bakar diye düşünüyorum. Ara yükselişinde ondan sonra tamamlamış olur. Nisan ayından sonra da Mayıs, Haziran gibi tekrardan çökmeye başlar piyasa diye öngörüyorum arkadaşlar. Yani bunlar sadece şu anlık tahmindir. Küresel piyasadan kaynaklı olarak tahmin ediyorum. Yani işi zaten Bitcoin'e bırakmış olsaydık çok daha bizim dönmemiz gerekiyordu maalesef. Dış etkenler çok fazla oluyor Bitcoin tarafına. Bakın aslında kıyaslamak gerekiyor. Burada da dönerken böyle tek mumlarla dönmüştük ve burada dirençte biraz takıldıktan sonra ara yükselişine devam etmişti. Yani şöyle buradaki noktayı şu kısmı alabiliriz. Bu şekilde bu kısmı aldıktan sonra da şunu göreceğiz zaten. Bakın dirençte takılıyor takılıyor sonra tek mumla kırıyor, ardından yoluna devam ediyor. Ve hedefine kadar ulaştıktan sonra da aşağı düşmeye başlıyor. Benim beklentim tam anlamıyla buradaki kısım gibi olacaktır. Ardından da böyle bir çöküş bekliyorum. Şimdi seviyeler artık belli mi? Seviyeler belli arkadaşlar. Direkt olarak on dokuz bin altı yüz sınır, yirmi bir bin altı yüz ise diğer bir sınır. Bunların kırılımına göre yön belirlenecektir. Başka da bir şey bilmeniz zaten gerek yok şu anlık. Şimdi gelelim altcoin tarafına. Altcoin'ler çıkmıyor. Altcoin'ler ne zaman çıkacak veya yükselişe ne zaman eşlik etmeye başlayacak gibi sorularınızı duyuyorum zaten, merak etmeyin. Altcoin analizlerine başlayacağız yakın zamanda. Büyük destekçi grubundaki üyelerimiz bana yazacak. Ben o altcoin'leri zaten direkt olarak videolarda bakacağım ve ardından sizlere zaten yayınlayacağım. İstediğiniz altcoin'ler varsa ve büyük destekçi grubundaysınız da arkadaşlar sizler de yazabilirsiniz ve ardından sizlere özel bir tane video hazırlayacağım zaten, merak etmeyin. Peki kırılım artık geliyor mu? Haftalık kapanışlar geldi Bitcoin tarafında. Altcoin'in dominansına da haftalık kapanış geldi. Çok iyi geldi mi? Tabii ki güzel geldi ama hala kırılım ben burada göremiyorum. O yüzden altcoin'ler biraz bekleyecek. Görüyor musun? Bak tam sınırdayız. Sınır burası, sınır, ardından bir sınırda. Kıramıyorsun düşüyor altcoin'ler. Kıramıyorsun düşüyor altcoin'ler. Bir kere daha kıramazsan altcoin'ler biraz geriye çekilir diye düşünüyorum. Yani onun için de tam tamına yüz beş seviyesini kırdıktan sonra altcoin rallisinin ben başlayacağını düşünüyorum ve bunlar böyle kısa vade sürmeyecek. Bunlar bir başlayacak arkadaşlar. Bir anda iki x, bir anda üç x, bir anda yüzde elli vermeye başlayacaklar. O sezona yavaştan gireceğimizi görebiliyorum. Haftalık taraf zaten al veriyor. Stokastik R S I al sinyali veriyor. Yani bunun kırılması şu anda çok basit gibi gözüküyor bana. Yakın zamanda da kıracağımızı düşünüyorum. Gelelim Bitcoin tarafının haftalık kapanışına. Ne yapmamız lazım? Haftalık kapanış güzel mi geldi? Bakın haftalık kapanış şurada gördüğünüz mumun Bak şurada gördüğünüz mumun aşağısında geldi arkadaşlar. Aşağısında geldi. Bak şurada çok net gözüküyor aslında. Bu şekilde tam sınırda geldi. Bu iyi bir şey mi? Hayır değil. Zaten buradaki asıl önemli olan taraf tam teyit vermemektir. Şimdi üzerinde net bir kapanış yapmış olsaydık direkt olarak şunu söyleyebilirdik. Haftalık bazda buranın da üzerine atmış bulunmaktayız. Bak burada zaten bir tepe var. Eyvallah, güzel bir tepe var burada. Şunun da üzerinde kapatmış olsaydık direkt olarak alımlar daha hızlı bir şekilde burada gelmeye başlar. Zaten şu an alımlar gelmeye devam ediyor. Zorluyor yani Bitcoin tarafı ama şundan eminiz ki direncin üzerinde kapattık. Bu çok önemli bir olaydı arkadaşlar. Benim için bu pozitif gelmiş durumda. Yani on üç K riski tamamıyla benim için ortadan kalkmıştır. Bunu böyle grafiğe bakarak falan söylemiyorum. Ben bunu küresel taraftaki teyitlerden kaynaklı olarak söylüyorum. Yani buradan Bitcoin'i on üç K'ya vurmak için Binance'in batması lazım arkadaşlar. Bu da oluyorsa yapacak bir şey zaten yok. Teyit teyit diyoruz. Bu üçgenin de teyidi haftalık bazda geldi. Tether'ın dominansında haftalık bazda teyit bekliyorduk. Onun da teyidi geldi arkadaşlar. Tek mumdan bunu kapattık. Şu an tepki noktasında ama illa hemen tepki almak zorunda değil. Biraz bekletir bu şekilde. O yüzden şu an destek noktasındayız. Buranın kırılması gerekiyor. Bu kırılırsa daha hızlı bir şekilde yükselmeye başlarız. Yani durum bundan ibaret. Ama rahat olun, sonunda bir yıllık trende biz kırdık. Bu artık yok oldu komple bir şekilde. Bundan sonra yön bu şekilde aşağı olması gerekiyor. Beklentimiz zaten bu arkadaşlar. Şimdi total market cap'e geçiyoruz. Direnç altında kapattığımızı görebiliyoruz ama şöyle haftalık bazda haftalık bazda mum şeklinde bir direnç almaya kalkarsın. Yani bak şuradaki teyidi görüyorsun. Bak burası mum. Burada tutunduğunu görüyorsun. Bak bu şekilde. Direnç noktası, destek noktası, direnç noktası olarak iş görüyor ve üzerinde kapattığımızı görüyoruz. Yani kısa vadeli dirençler değil de böyle makro dirençlere bakınca şu an her şey pozitif gözüküyor. Total iki tarafı da aynı şekilde, bak haftalığı alıyorum ben bunu. Mumlar beş yüz yirmi milyar dolarlarda ve şu anda biz oranın da üzerindeyiz aslında. Buradan destek almamız hala mümkündür ve arkadaşlar şunu da söyleyeyim. Yani Bitcoin buradan soluksuz bir şekilde yirmi dört K'ya giderse kimse şaşırmasın zaten. Bunlar beklenen şeyler. Borsa İstanbul daha haftayı açmadığı için konuşmayacağım. Beklentimi zaten biliyorsunuz. Önceki videoyu izleyerek ne düşündüğümü öğrenebilirsiniz arkadaşlar. S and P tarafı da haftayı açmadı bu arada çünkü resmi tatilleri var arkadaşlar Amerika tarafında. O yüzden bunlara çok fazla bakamıyoruz. Altın tarafına dönecek olursak altın tarafında arkadaşlar trend bozulması yok. Yön yukarıdır. Rekorlar gelmeye devam edecektir altın tarafında. Şimdi arkadaşlar öyle bir moda soktular ki herkesi üç tayfa görüyorum ben şu anda. Birisi full nakite geçiyor. Bir tayfa daha görüyorum. Şuraya kadar çekilsin alacağım tayfası. Bir tayfa daha görüyorum. Komple zaten adam piyasadan çıkmış arkadaşlar. Direkt BIST yüz tarafına kayan var. İşte sağa kayan var, sola kayan var. Şu ana kadar küresel taraftan çok fazla baskı gördük. Bu küresel taraftaki baskının kalkmasından sonra Bitcoin tarafının hak ettiği fiyatlara kadar gitmesi normal bir şey bence arkadaşlar. Bunda böyle anormallik arayacak bir şey göremiyorum ben. Neden tek mum beklediğimi zaten biliyorsunuz. Küresel taraftaki riskin kalkmasından sonra baskılanan fiyat bir anda geri çıkar diye aktarıp duruyordum. Yani sebepsiz yere fazla düştüysek sebepsiz yere de fazla çıkarız mantığıyla. F T X'in olayı da zaten buradan yatıyordu. Sadece şunu söyleyeceğim. Fed tarafı tekrardan agresif faize geçerse, enflasyonlar artmaya devam ederse kaçın arkadaşlar piyasadan, kalmayın piyasada. Bundan sonra düşmeye başlayacak zaten, bunu biliyoruz. Biz neden kış ayına kadar bekledik? Biz ne bekliyorduk arkadaşlar? Enflasyon düşecek, faizler yavaşlayacak. Böyle bir ortamda da Bitcoin kıpırdamaya başlayacak. Açıkçası biz bunu bekliyorduk ve on yedi bin altı yüzün dip olduğunu düşünüyorduk.
Alımları yaptık, kenara çekildik. Aksi bir olay yaşandı. F T X patladı. Ama o F T X'in batışını bir şekilde tamamladılar ve ani bir şekilde yükseliş yaptılar. Yani biz şu an bir şey yaşadığımız yok. Alımları diplerden yaptık. Sakiniz, hedefine kadar bekleyeceğiz. Başka da bir şey yapmayacağız zaten. Son olarak Analiz Fan Token kanalını zaten biliyorsunuz. Buraya da sizleri bekliyorum arkadaşlar. Şu anda bu kanalda iki tane iki kat aldık. Napoli'den iki kat aldık. Atletico Madrid'den iki kat aldık ve bu kanalda deli gibi para kazanıyoruz daha altcoin'ler vermeden. Çok güzel paralar kaldırdık. Zaten Telegram grubu da var bu kanalda özel. Orada sizleri bekliyorum arkadaşlar. Burada zaten simgeleri var. Ulaşabilirsiniz. Teşekkür ediyorum. Video sonuna kadar izlediğin için kendine çok çok iyi bak. Hoşça kal.